Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve Spike'ı Türkiye birinciliğini, daha doğrusu Türkiye'de dereceye girdirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi 652 kupa. Biraz pusarak oynuyorum arkadaşlar. Yanıma davet edebileceğim iyi oynayan biri var mı? Şöyle bir bakalım. Yok. Yanıma kimseyi davet etmeyeceğim. Kayıt. Tamam. Devam ediyor kayıt. Gördüğünüz gibi en son ulaştığım kupa 625. Ya bununla ulaşmıştım. Bununla da düştüm 15 kupa. 15 kupadan biraz daha az. Yani öbür karakterlerle de düşmüşlüğüm var. Colt'la 4-5 kupa falan düştüm öyle. Evet arkadaşlar, devam edelim videoya. Şunu alacağım, pusacağım. O Mortis geliyor. Mortis bizi keser. Tamam, team. Team aynen. Üçlü team yaptık. Mortis'le şey bizi birbirini görüyor mu El Primo bilmiyorum ama. Aynen, yaklaşmayın bana kanka, sıkarım. Sıkarım gırtlağınızı. Aynen, team. Mortis keserseniz söyleyeyim. Tamam. Dibimde dolaşma. Gelin buraya. Gelin kanka buraya. Normalde hiç umurumda değiller. Sadece bana saldırmasınlar diye team yapıyorum bunlarla şu an. Bu ikisi sanki daha iyi mi team oldu? <laughs> O dörtlü. Beşli. Lan! Ya sattı beni ya. -5. Bu eksiye de düştük. Bugün yanımda kardeşim var arkadaşlar. Anladığınız gibi girişten de girişi ilk o yapmak istedi. Ben de izin verdim. Direkt pusacağım. Hiçbir şey yapmadan direkt pusacağım. Oo, bu Spike benden güçsüz ama team yapacağım. Yapacağım çünkü öldürüyor beni. Şu an ölüyorum. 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 Şimdi görüşelim kanka. Team yapak gel. Team. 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 İstediğin kadar sıksan bana. Ben seni öldüreceğim. Team yapmadığımız sürece beni öldüremezsin. Aa, bu bana ulti atar mı? Atar. Atar. Hatta ultisiz öldürür bu beni. Niye bu kadar kötü oynadım ben onu da bilmiyorum da.
Arkadaşlar Mete'nin hesabı da var Brawl Stars'ta. Zaten onunla ilgili videom da var. Havada toplarımız mı çarpıştı bizim? Dikenli toplarımız. Ya benim peşimi bırakmaz bu, söyleyeyim. Aldı ya o yükü. O yükü aldı, bu benim peşimi bırakmaz. Beni bırakmaz bu. Gel gel. Oo, ultisi filan da doldu. Bulut seviyesi ah ah bitti. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Spike. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben artıya çıkardım. Tek elde çıkardım zaten. 8 aldım artı. Hala kardeşim yanımda.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşimin dediği gibi kanala abone olup videoya like atmayı, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. İsterseniz sizlerle birlikte oynayabiliriz. Şöyle göstereyim. Kulübümüz bu. Başkan yardımcısıyım ben. 57.000 kupa. Hedef 100.000 kupa. Eğer kulübe gelirseniz bize destek olun. Şöyle gördüğünüz gibi alt tarafta 8, 32, 32, 76 filan kupalıklar var. Şunların hiç gereği yok aslında. Şu 500'lükten sonrası işimize yarar ama dursunlar. Özellikle şunu çok atmak istiyorum. 3 gündür zaten oyuna girmiyor. 8 kupa. Ama başkan kimseye atma dedi. İleride eğer gerekmezlerse atarız dedi. Hala davet edebileceğimiz biri yok mu? Legal bakın çok iyi oynuyor ama gelmez. Sanmıyorum. 17.000 kupa gördüğünüz gibi. Gelsene senle oynarız ya. Sen de çok iyisin. Gelmeyecek misin? Savaşıyorsun. İzleyelim arkadaşlar biraz. Sınıf arkadaşım. Yediler golü. Aa, arkadan yediler. 3 kişi izliyor bu arada. Oo. Önü boşaldı şu an. Giderlerse giderler. Yani şu an giderler giderlerse. Atıyorlar mı? Son anda kaçırdılar arkadaşlar. Tabii ki Naim kazansın isterim.
O atamadılar. Bunu da atın bir zahmet ya. Attı mı atamadı. Karşıdakiler çok iyi oynuyor. Yoksa atarlar yani. Almadılar ikisi de. Karla bıraktılar gitti. Atamayacak. Attı mı? Atamadı. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada durdurayım. Evet, bitti arkadaşlar, oyunları reddetti. Zaten ne zaman geldin ki? Tek oynamaya devam ediyoruz. Şöyle çıkalım. Takım daveti olursa da görelim. Böyle var mı oynayabileceğimiz? Yani yok. Yüksek kupalara bakıyorum. Onlarda da yok. Legal zaten hayatta gelmez. Arkadaşlar burnum biraz tıkalı. Eğer sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Videoyu 15 dakika yaparım, bitiririm. Zaten 15 dakikalık videoyu 7-8 dakikada yüklüyorum. Ben bu Spike'ı bölüm aralarında falan kasarım. 700 yapmaya çalışacağım. Spike 800'de zaten, 850'de falan şey oluyor. 200'e gireceğiz. Yani çok var. 9 gün var sezonun bitmesine. Öbür sezon daha rahat kasılırız. Onların da kupası falan düşmüş olur. Bir daha kasmaya da belki uğraşmazlar. Şöyle ben şuraya bir bakayım, oraya geçeceğim. O Mortis. Mortis çok güzel yaklaşıyor. Onun için korkuyorum Mortis'ten. Şöyle yanlışlıkla şeyi de kullandım. 10 yüklü. Birincilik imkansız. Nasıl geldin sen ya? Eksi 2 mi yedik? Evet. Eksi 2. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Az önce bir yükle 8 artı almayı başardıysam, ikinci olduysam, şimdi de bir yük alsam bana yetecektir de bir yük alamıyorum işte, o yük yok. Şuraya bir adam girecek. Onu biliyoruz. Belki şu an oradadır.
Videoyu durduramam da şu an durdurmaya çalışsam orada ateş etmeye falan basar. Video 9 dakika 37 saniye şu anda. Daha video uzayacak. Burada adam yok mu? Ben şuraya şöyle bir ateş edeyim. Yok. Varsa bile en uçta falan var. Var arkadaşlar. Öldürdüm. Tamamdır. İlk öldüren benim. Bir yük istiyorduk. O yük de buradan geldi. Ben olsaydım direkt yani Leon Spike'ı uzaktan alır. Ama yakından. İstediğiniz oyun modları varsa oynamamı onları da yazabilirsiniz. O şu an internet şey. Tamam, düzeldi. Şuraya bir ateş edeceğim. Ya az önceki Spike olmasa şimdi kupamız yükselmişti de. Az önceki Spike çok iyi oynadı. İlk takım alalım dediğinde keşke takım olsaydı. Şu anda bir kişi izliyor bizi. Şöyle biraz gideceğim. Al şunu, belki öbürü öldürür bunu demiştim ama öbürü az ha yok. Gel bakalım. Hop. Oo, ağır geldi. Öldürdüm. İkinci olacağız yine. Belki şunu doğru kullanırsam alabilir miyiz? Çok zor. Çok zor. Adam şeyden çıktı geldi yani. Ama adamın canını azalttım bayağı. Bir ulti daha açarsam. Açtım ama yaklaşmamam gerekiyordu. İkincilik de iyi. İyi. İkincilik de iyi. Büyük ihtimal biri bize davet yollayacak şimdi. Yollayacak biri de yok ki oyunda. Yollasanız da oynasak. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna mı gelsem, bir el daha mı oynasam? Oynayalım ya. Bir el daha oynayalım. Öyle videoyu bitirelim. Ya da bir eli de başka... Yanlışlıkla <laughs> girip girip duruyorum. Heh. Tek hesaplaşma mı oynayalım? Ne yapalım? Penny ile oynamak istiyorum. Nerede Penny?
Şöyle şurada oynayayım. Aa, ödül avı varmış. O zaman ben ödül avı görevi var şurada, onu yapayım. Hatta ödül avında da Penny ile oynayacağım. Başka ne görev varmış? Bakalım şöyle. 500'lü bir görev vardı sanki. Soygun. Soygunu da Penny ile hallederiz. Ödül avı bizi biraz zorlayacak gibi. Yanımızdakiler iyi olmazsa. Ki Barley, hadi Emz bir şeyler yapabilir de Barley'i hiç sanmıyorum. Keşke onun tarafından gitseydim ama artık geldim. Öldürdüm mü? Öldürdüm de bizden de bir kişi öldü biliyor musunuz ya? Kötü oldu. Tomek diye bir adam var. Öldürür müyüm? Öldüremem. O bizi öldürür. Çok şeyin içinde. Aslında onu öldürsek güzel, ondan şey gelebilir. Bu biraz uzayacak gibi. Uzatacak gibi videoyu. Şöyle ultimi bir doldursam. Ben şunu şuraya bırakacağım. Burada evet. Ya ateş etmeyi bilmiyor bizim şeyimiz ya. Şu ölür, öldü. Tamam. 8'iz. Çok zor. Onu öldüremezdi zaten. Çok zordu. Ben nasıl öldüm ya bir anda? Ya kaybettik. Biraz da ben kötü oynadım arkadaşlar. Aslında şunu öldürsek kazanırız biliyor musunuz? Bunlar da Sandy çok iyi oynadı. Oraya pustu, öldürüp duruyor bizi. Yok. İmkansız kazanmak şu an neredeyse. Bunu iyi bir öldürüp kazanabilir miyim? Belki çok küçük bir ihtimal. Bizimkiler ölmeyip de öldürebilirse. 9 saniye var. Bizim böyle saklanıyor. Saklanmanın bir anlamı var mı? Ben bırakacağım artık oyunu da zaten. Evet, eksi. Ben buranın görevini de bölüm dışı yaparım. Evet arkadaşlar, iki düşmanı öldürmüşüz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bay bay.